Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel çeyizlik bir model yapacağım sizin için. Yeleklik ben göstereceğim. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz etol şal yaparsınız hanımlar, İsterseniz bluz yaparsınız. Çok güzel gelin yeleğine yakışacak bir model anlatacağım inşallah. İpim Alize Angora Gold. Şöyle mavi bir rengim var. İpimin renk numarası hanımlar şöyle 590 ay pardon 221 numara hanımlar. Ben şurayla karıştırdım. 221 numara renk numarası. Her zamanki gibi 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim hanımlar. Şöyle hiç zaman kaybetmeden ipimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim model anlatımı için hanımlar. Herhangi bir ölçüm yok. Sadece model anlatımını yapıyorum. Onun için siz ne yapacaksınız? Ona göre siz ölçünüzü kendiniz belirleyeceksiniz hanımlar. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Fazla zincirlerimiz fazla olsun, eksik olmasın. Fazla olunca kesebiliyoruz hanımlar kalanları. Şöyle 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım, tuttuğum zincirime batıyorum. Şöyle trabzanlar yapıyorum. Bir tek tek zincirlerime batıp bir sıra trabzan gideceğim hanımlar. Bu şekilde ben sadece model anlatımı yapacağım için tek sıra bir trabzan yapacağım. Siz yelek yapacaksanız hanımlar zevkinize göre sıralarını belirleyebilirsiniz. 2 sıra, 3 sıra, 4 sıra kesinlikle zevkinize kalmış bir şey. Sadece model anlatımı yaptığım için bir sıra benim için yeterli görebilmeniz için hanımlar. Ben trabzanlarımı yaparken hanımlar, siz ilk kez kanalıma geliyorsanız, henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz verdiğim emeklerinin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Diğer sosyal medya hesaplarımdan da beni takip etmek isterseniz Instagram'da, Pinterest'te, TikTok'ta Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle hepsinde aynı isimle takip edebilirsiniz.
Pinterest'te ayrıyeten Ayşe Seykan olarak da takip edebilirsiniz hanımlar. Kendi sosyal medya hesaplarında da videolarımı paylaşıp da bana destek olabilirsiniz hanımlar. Şöyle ben bunu bana yetecek kadar trabzanlarımı bu şekilde yapıp gelin beraber modelimizi kuralım inşallah. Evet hanımlar, şöyle trabzanlarımı yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim, döndüm. İpimi doladım, birinciye değil ikinciye batıyorum. Şöyle 3 zincir pardon. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Şöyle 1 2 oldu. 3 4 5 6 tane trabzan yapıyorum hanımlar buraya. Kenar trabzanlarımı siz bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kesinlikle sizin zevkinize kalmış bir şey. Şöyle ipimi hafif uzatıyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum hanımlar. Şöyle içine battım. Bakın ipimi uzattım, doladım. Bakın içine batıyorum ipimin. Şöyle kapattım. 1 2 3.'ye batıyorum. Sık iğne olarak sabitledim. İpimi hafif uzattım tekrardan. Şöyle küçük bir örümcek. Aynı şekilde tekrar ipimi uzatıyorum. Minik örümcekler yapıyoruz hanımlar. Çok da uzun yapmıyoruz. 1 2 3 4 5 6. trabzana batıyorum sık iğne olarak. Tekrardan ipimi hafif uzatıyorum. Örümcek yapıyorum hanımlar. Aynı şekilde ikili örümcekler yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6.ya şöyle sık iğne olarak sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Birinci örümceğimi yaptım. Aynı şekilde yine uzatıyorum. İkinci örümceğimi, ikili örümcek yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 6. trabzana sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6. trabzana sık iğne olarak sabitliyorum. Tekrar uzattım. 1 2 3 4 5 6.ya sık iğne olarak sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6.ya tekrardan sık iğne olarak sabitledim hanımlar. Bir tane tekli bir örümcek yapıyorum burada hanımlar. Kenar olduğu için ipimi doladım. 1, 2, 3.ye batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. 3, 4 ve 5 tane kenar trabzanım oldu hanımlar burada. 1, 2, 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle yine uzatıyorum hanımlar. Örümceğimi yaptım. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. İkili örümcek yine yapıyorum hanımlar. İkili örümcek yaptım. Bakın hanımlar. Şuraya bakın. Bu tepeye ikili örümcek yaptığımız yerin tam ortasına sık iğne olarak batıyorum. Sabitledim. 1, 2, 3 zincir ipimi doladım. Örümceğimin içine giriyorum. 1, aynı yere battım. 2, aynı yere battım. Şöyle 3 tane trabzan yaptım. Zincirimle beraber 4. Bakın şuradaki örümceğin arasına sık iğne olarak sabitliyorum bu şekil. Tekrardan şöyle 1 ve 2 tane ikili örümcek yapıyoruz hanımlar. Bakın şuraya, tepe, şu araya ikili örümceğin arasına sık iğne olarak sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim, ipimi doladım, örümceğimin içine giriyorum. 2 telini alıyorum, bir tel kalıyor hanımlar. Şöyle 1, 2, 3 tane trabzan. Diğer örümceğin ortasına sık iğne olarak sabitliyorum. Tekrardan örümcek yapıyorum hanımlar. İkili örümcek yapıyorum. Bakın diğer örümceğin tepesine.
1 2 3 zincir, ipimi doladım, örümceğimin içine giriyorum. 1 2 3 trabzan. Diğer örümceğimin bakın yine tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekil tamamlıyoruz hanımlar. Tekrar burada yine ikili örümcek yapıyorum. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Evet hanımlar, yine geldim örümcek yapmaya. Şöyle uzattım, bir örümcek yaptım. Bir örümceğimi yaptım. Şu ikili örümceğin tam ortasına sık iğne olarak yine şöyle sabitliyorum hanımlar. Sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım. Şu örümceğin içine giriyorum. Şöyle 1 2 3 trabzan yaptım. 3 trabzanımı yaptım. Bakın şu trabzanların tepesine, tam tepeye sık iğne olarak sabitliyorum hanımlar. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Şu kenardaki zincirin içine giriyorum. 1 2 3 trabzan. Bakın şu örümceğin ortasına sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. Buraya 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Örümceğimin içine giriyorum hanımlar. 1 2 3 trabzan. 3 trabzan mı yaptım? Yine şu trabzanların tam tepesine bakın, tepeye sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım zincirimin içine. Bakın burada 3 tane zincir çekmiştik ya hanımlar. Şu zincirlerin içine giriyorum. Şöyle trabzan 1 2 3 tane trabzan. Yine örümceğime sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım, örümceğimin içine giriyorum. 1 2 3. Şu örümceğimizin tepesine sık iğne olarak sabitliyoruz. 1 2 3 zincir ipimi doladım, zincirimin içine giriyorum. Kenardaki zincirimize 1 2 3. Şu örümceğimin içine sık iğne olarak sabitliyorum. Bir tane örümcek yapıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Evet hanımlar, kenar trabzanlarımı yaptım, geldim, yine ipimi uzattım. Şöyle bir örümcek yaptım. Tekrar ipimi uzatıyorum. İkinci örümceğimi yapıyorum. Şöyle ikili örümcek yapıyoruz hanımlar. Şuraya bakın hanımlar. Şu tepe, trabzanımızın tepesine sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. Diğer trabzanın tepesine bakın hanımlar. Şuraya trabzanın tepesine sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. Tekrardan şöyle çektim, ipimi uzattım. 1 tekrar uzattım. İkili örümcek yapıyorum. Diğer modelimin tepesine bakın, trabzanların tepesine sık iğne olarak batıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım, zincirimin içine giriyorum hanımlar. 1 2 3 trabzan. Diğer modelin tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. Tekrardan uzattım. 1 ikili örümcek. Bakın modelimin tepesine batıyorum.
Sık iğne olarak 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım ve tekrardan 3 trabzan, 1 2 3. Diğer trabzanın tepesine bakın sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. Uzattım. Şöyle bir örümcek, tekrar uzattım. İkinci örümceğimi yaptım. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Yapıp geliyorum. Evet hanımlar, kenar trabzanımı yaptım, geldim. Şöyle bir örümcek çekiyorum. Burada yine bir örümcek çekiyorum. Şurada ilk sıradayız hanımlar. Bakın ilk sıradayız. Şunu yapıyorum. Bir örümcek çektim. Şu örümceğin ortasına sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. Uzattım. Bir, tekrar uzattım. İkili örümcek yaptım. Modelimin tam tepesine bakın hanımlar, trabzana batıp sık iğne olarak sabitliyorum. Birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar burada yapıyoruz. Örümcekle gidiyoruz bu sırayı tekrar hanımlar. İkili örümcekler, sadece kenarda tekli örümcek. Bakın örümceğimin tepesine. Modelimin tepesine trabzana sık iğne olarak sabitliyorum. Örümceğimin arasına. Dediğim gibi sadece kenarda tekli örümcek yapıyoruz. Hep çiftli oluyor hanımlar bu sırada. Modelimizin tepesine. Örümceğimin tepesine ve burada tekli bir örümcek yapıyorum. İpimi doladım, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet hanımlar, şöyle. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Şöyle hafif uzattım. Bir, tekrar uzattım. İkinci örümceğimi yaptım. İkili örümcek yapıyorum. Bakın hanımlar, şuraya değil atlıyoruz. Şu ikili örümceğin tam ortasına sık iğne olarak sabitliyorum.
Burada 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın modelimizin tepesine tekrar örümceğin içine giriyorum. Şöyle 1 2 3 3 trabzan yaptım. Şu örümceğimin tepesine sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. Tekrardan şöyle uzattım. Tekrar uzattım. Şöyle ikili örümcek yapıyorum hanımlar. Diğer örümceğimin tepesine sık iğne olarak batıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Örümceğimin içine 1 2 3 trabzan, şu örümceğimin tepesine sık iğne olarak batıp sabitliyorum hanımlar. Bunu sıra sonuna kadar bu şekil devam edeceğim. Kalanı da yapıp gelin beraber devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim, döndüm. Şimdi yine uzattım. Tekli bir örümcek yapıyorum burada hanımlar. Şu örümceğimin, ikili örümceğin arasına şöyle sık iğne olarak sabitledim. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Örümceğimin içine giriyorum. 1 2 3 trabzan. Bakın şu trabzanın tepesine sık iğne olarak yine sabitliyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. Bakın burada zincirim var. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 3. Şu örümceğin ortasına sık iğne olarak şöyle sabitliyoruz. Aynı şekilde burada yaptığımızın aynı işlemleri burada yapıyoruz hanımlar. Tekrar 1 2 3 zincir ipimi doladım. Örümceğimin içine giriyorum. 1 2 3 trabzan. Trabzanımın tepesine bakın şöyle tepeye sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 3. 3 trabzanımı yaptım. Yine örümceğimin arasına şöyle ortaya sık iğne olarak sabitliyorum. Bunu bu şekilde devam ediyorum. Bunu da yapayım hanımlar. Geleyim. Diğer sıramızı beraber yine devam edelim.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim, döndüm. Şimdi tekrardan ipimi uzatıyorum. Bir tekrar yaptım. İkinci örümceğimi de yapıyorum hanımlar. İki örümcek yapıyoruz. Bakın modelimizin tepesine sık iğne olarak trabzanıma battım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 1 2 3. Diğer modelimizin tepesine sık iğne olarak bakın şöyle batıyoruz. Şöyle yine ikili örümcek yapıyorum hanımlar. Diğer modelin tepesine bakın sık iğne olarak sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben biraz daha ilerlettim, bir model daha yapayım, tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle bakın modelim çok güzel, çok hoş bir model. Hem de çok kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Tam çeyizlik bir model hanımlar. Modelimizin pek ön yüzü, arka yüzü yok. Şu trabzanlardan şu ön yüzü, bu da arka yüzü olmuş oluyor hanımlar. Her iki tarafta da model kurduğumuz için. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.